Alan bu. İşte bakın şehri ne hale getirmişler, görüyor musunuz? Bakın burayı biz planlamadık. Buraları hep Cumhuriyet Halk Partisi planladı. Bakın. Evet. İşte biz bakın yıkınca bu alanı seksen bin metrekare burada güzel bir alan çıktı Buca'nın okulu. Eskiden burası neydi? Cezaevi.
Evet.
Binalar zaten içi dolu tamamen yoğunluk, bina yoğunluğuyla da e, mahkumların, tutukluların, hükümlerin kaldığı yerler. İşte şimdi biz bu alanda ne yapıyoruz? Bu alanın kırk dört bin dört yüz kırk iki metresini Bucalı hemşehrilerimize kazanıyoruz. İşte yeşili koruyoruz. Bakın bu ağaçların bir tanesi bile kesilmeyecek. Burada bir yeşil bant oluşturuyoruz. Burada okul yeri, pazar yeri. Yani A'dan Z'ye Buca'daki hemşehrilerimizin kültürel, sosyal manada kullanabileceği alanların hepsini bu alanda geçerlemiş oluyoruz. Bakın yedi bin sekiz yüz on dokuz metrekare bu alan içerisinde bir eğitim alanı kazandırıyoruz Buca'ya. Ve tabii en çok ağırlarına giden bu. Burayı bunlar A V M yapmış. C H P'li Büyükşehir'in A V M planını kaldırıyoruz burada. Hatta biz plana not düştük. Dedik ki atlar mı biri diye. Çünkü alanın planın içerisinde böyle çok küçük bir ticari şey gözüküyor.
Evet.
Biz fakat nota yazdık. Burası kesinlikle A V M olmayacak diye. C H P İl Başkanı atladı. Şehir Plancıları Odası atladı. Ya dedi bunlar A V M planını kaldırmamış. Ama planda çok net. Oradaki Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde askıda, oraya gittiğinizde görürsünüz, yazıyor. Kesinlikle A V M olmayacak. C H P'nin biz gerçek yüzünü bildiğimiz için bunu yapabilirler diye. Ama tabii en çok kızdıran Buca cezaevini kaldırdığımız gibi C H P'li Büyükşehir'in A V M planı da buradan kaldırdık. Belediye bir pazar yeri istemişti. Onlar için güzel bir pazar yeri o planda e, koyduk. yirmi bin beş yüz metrekare bakın yeşil alan kazandırıyoruz. Bakın bunların hepsi plan notları içerisinde belli. Yine o bölgede biliyorsunuz trafik önemli problemlerden arka yolu Adnan Kahveci Bulvarı'nı açıyoruz ve bu bölge içerisinde bakın on üç bin dört yüz doksan altı metrekarelik de bir otopark yolla beraber kazandırmış olacağız. Yine on beş bin dokuz yüz seksen metrekarelik bir park alanı bu alan içerisinde koyuyoruz. Belediyenin kültürel, sosyal etkinlik alanları yapması için dört bin beş yüz metrekare yine bir yer alıyoruz.
Rekreasyon alanı.
Toplamda bakın kırk dört bin dört yüz kırk iki metrekare bu alan içerisinde, yani e, büyük bir kısmını e, sosyal donatı alanı olarak Bucalı hemşehrilerimize kazandırmış oluyoruz. Ne vardı burada? A V M vardı. Bir metrekaresini bile Bucalı hemşehrilerimiz kullanamazken bir lira kamulaştırma bedeli olmaksızın bu kırk dört bin metrekarenin alanın büyük kısmı zaten Buca Belediyesi'ne kalacak. İmar uygulaması yapılınca. Yani dolayısıyla burada Büyükşehir Belediyesi, Tunç Soyer başta olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi dediklerinin tamamı yalandır. Bakın. Tamamı yalandır. Yani burada bir A V M planı var ve bu A V M planını biz kaldırıyoruz ve bu alanı tamamen Bucalı hemşehrilerimiz kazandırıyoruz.